Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Hunter x Hunter listesi videosuyla karşınızdayım. Ancak video geçmeden önce önemli bir duyurum var. Bir süredir bir blog sayfası üzerine çalışmaktayım. Bir blog sayfası yapmaya çalışıyorum ve bugün itibariyle sizlerin karşısında bu sayfayı sunuyorum. Site henüz daha geliştirme aşamasında, daha beta aşamasında, çok fazla içerik yok. İçerikleri zamanla eklemeye çalışacağım. Şu anda görsel olarak benim Hunter x Hunter mangası bölümlerinde kullandığım görsel içerikler mevcut. Hunter x Hunter hakkında ve One Piece hakkında birkaç tane yazı mevcut. Zamanla bu yazı miktarlarını çok daha üst seviyelere, çok daha fazla seviyelere çıkartacağım. Ve ayrıca başka özellikler, başka güzel şeyler de ekleyeceğim siteye. Şu anda bu şekilde. Eğer siteye göz atmak isterseniz videonun açıklama kısmında ve yorumlarda sabitlenmiş yorumda sitenin linkini bulabilirsiniz. İlgilisine duyurulur. Ve isterseniz lafı uzatmadan bugünkü videomuza geçelim. Bugün Hunter x Hunter'da güçlendirici Nen tipine mensup karakterlerin bir güç sıralamasını yapacağım. Burada olay tamamen savaş gücü. Tamamen savaşlarda hem fiziksel özellik olarak hem de Nen bilgisi olarak ne kadar üst seviye oldukları ve savaşlarda bunu nasıl kullanabildikleri, nasıl bir savaş gücü olduğu. 6 tane seviye var. S en yüksek seviye, E ise en düşük seviye ve en alttan en üste doğru her sıralamanın, her katmanın birer tane temsilcisini koyarak yavaş yavaş karakterleri sıralayacağım. İlk başta E sınıfında Ikalgo karakteri yer almakta. Ikalgo ahtapot bir karakter ve dokunaçlarını tüfeğe dönüştürüp bazı özel pireleri mermi olarak kullanarak saldıran bir karakter. Uzun menzilde oldukça etkili bir karakter. Ancak yakın menzilde hiçbir şekilde rakiplerine karşı koyamayan bir karakter. Ayrıca Nem bilgisi konusunda ve savaş tecrübesi konusunda o kadar yüksek bir karakter değil. Ancak bu tüfeğin yanı sıra idarecilik konusunda da belli bir yeteneği olduğu için ölmüş bazı insan bedenlerini veya kimera karınca bedenlerini kontrol edebildiği için bu da ona ayrıyetten bir işlevsellik kazandırıyor. Evet, belki bu doğrudan bir savaş becerisi olarak adlandırılamayabilir ancak kontrol ettiği bedenin kapasitesine göre seviyesini bir miktar arttırabilir. Ancak ben yine de listedeki diğer karakterlerin gerisinde bulduğum için Ikalgo'yu E sınıfına gönderiyorum. Ve D'ye geldiğimizde ise karşımıza Gök Kubbe arasında gördüğümüz Guido karakteri çıkıyor. Benim en dandik Nen yetenekleri videomda bu karakterin gücüne yer vermiştim. Bu karakter topaç kullanarak rakiplere saldırıyor. Ve bu saldırılar tamamen rastgele bir şekilde gerçekleşiyor. Ikalgo bir karaktere topaçlarını saldırtıyor ve topaçlar sağdan soldan yukarıdan aşağıdan fark etmeksizin onlarca topaç aynı anda rakibe saldırıyor. Ve bu yeteneği sadece saldırı amaçlı kullanabiliyor. Herhangi bir defansif yönü bulunmamakta. Aynı zamanda Ikalgo idarecilik konusunda da bir yetkinliğe sahip, bir yetkinliğe sahip ve bu yüzden de ben Guido'yu Ikalgo'dan biraz daha yukarıda buluyorum savaş gücü anlamında ve onu da D'ye gönderiyorum. C sınıfına geldiğimiz zamansa burada tam emin olamadığım bir karakter var. Çünkü çok fazla savaş gücünü görmedik. Gördüğünüz zaman belki C'ye yükselme ihtimali olabilen bir karakter var. Bill karakteri. Bizim Hunter x Hunter mangasında gördüğümüz Veraset Savaşı sezonunda 14. Prens Wobble'ın bir koruması olarak karşımıza çıkmakta. Avuçlarını, iki avucunu bir canlının üzerine getirdiği zaman o canlının büyüme hızını keskin bir şekilde arttırabilmekte. Bu yeteneği insanlar üzerinde de insanların yeteneklerini ve güçlerini arttırma konusunda kullanabildiğini kendisi beyan etmiştir. Ancak ne derecede bir savaş gücü olduğu, ne derecede bir dövüş gücü olduğu tam olarak kesin değildir. Ortalamanın üzerinde bir nen bilgisi olduğu için, bir tecrübesi, deneyimi olduğu için ve hatırı sayılır bir şekilde fiziksel gücü olduğunu tahmin ettiğimiz için Bill'i şimdilik C'ye gönderiyorum. Ancak daha da yükselmesi oldukça muhtemel. Ve B sınıfında geldiğimizde ise burada karşımıza Zoldyck ailesinin kahyası Goto çıkmakta. Goto salgıca kayan bir güçlendirici bir çoğaltıcıdır ve madeni paraları nenle kaplayarak o paraları silah olarak kullanabilmektedir. Ha bu arada aslında videonun başına söylemem gereken bir olaydı bu ama ben bu sınıfı yani Enhancer'ları güçlendirici olarak da çoğaltıcı olarak da kullanabiliyorum. Aslında ikisi de yanlış çeviri değil. Ancak biz animede güçlendirici ve mangada çoğaltıcı olarak da karşınıza çıkabiliyor. Bu biraz sizin tükettiğiniz manganın veya animenin nasıl çevrildiği alakalı bir şey. Çünkü çeviriden çeviriye bunların anlamı değişebiliyor. Ben mesela görsellerde çoğaltıcı olarak yer verdim. Ancak güçlendirici demek daha da doğru olabilir. Neyse biz Goto'ya geri dönersek. Goto tamamen nen bilgisi, tecrübesi, soğukkanlılığı ve duruşuyla bile B sınıfına bence yerleşebilecek bir karakter. Ama şunu da söylemek gerek ki B sınıfıyla A sınıfı arasında, yani bir sonraki sınıf arasında çok fazla fark var. Ya bunu şey olarak düşünmeyin. Guido ve Ikalgo arasındaki fark gibi düşünmeyin. B sınıfında gayet durabilir Goto. Ancak bu A sınıfına yakın olduğu anlamına gelmez. Ve A sınıfına geldiğimiz zaman ise karşımıza Hunter x Hunter 2011 animesinin baş karakteri Gon Freecss çıkmakta. Şimdi Gon'un S sınıfında olmamasının, A sınıfında olmasının birkaç tane sebebi var. Ben ilk başta neden S sınıfında olamayacağını söylemek istiyorum. Ve sizin de tahmin edebileceğiniz üzere S sınıfında Netero gibi karakterler var. Ve Gon komple bir dövüşte, en azından bizim Pito'ya karşı dövüştüğünü gördüğümüz Gon için konuşmak gerekirse, savaş tecrübesi, deneyim olarak, seri saldırabilme, atiklik olarak ve saldırı hızı olarak, bakın karakter hızından bahsetmiyorum, saldırma hızı olarak Netero'dan ve birazdan sayacağım karakterden çok daha geride. Gon 2 veya 3 tane saldırı atana kadar Netero yüzlerce, hatta belki de 1000 tane yumruk atabiliyor. Ve bu yüzden de ben Gon'u S sınıfına koymaktan aslında bir tık çekindim. Ama şunu da söylemek gerek ki Gon A sınıfındaki diğer karakterlerden bariz bir şekilde çok daha güçlü. Bu yüzden aslında Gon için A sınıfı değil de bir A+, bir A artı sınıfı açılıp A sınıfındaki karakterlerden ve S sınıfı karakterlerden ayrı bir seviye koymak daha mantıklı da daha doğru da olabilir. Benim Gon'u Netero ile aynı sınıfa koymak istememdeki en büyük sebep aslında Gon'un Nen yeteneğinin bazı durumlarda gerçekten büyük bir dezavantaj yaratıyor olması. Çünkü doğrudan bir taş vurmak, bir taş saldırısı vurmak çoğu kişi tek yumrukta, tek yumrukta bile işini bitirmesi yetebilecek kadar güçlü. Ancak Gon'un hızlı bir karakteri, Netero gibi bir karaktere mesela Bir taş vurması, bir taş yeteneği atması gerçekten çok ama çok zor. Belki de imkansız derecede zor. Ben bu yüzden de Gon'u Netero'yla aynı sınıfa koymak istemedim. Bu kadar konuştuk. S sınıfına geldiğimizde ise S sınıfının temsilcisi olarak, S sınıfının karakteri olarak da eski Avcı Birliği Başkanı Netero'yu tabii ki de yerleştirdim. Netero'nun Nen yeteneği, tecrübesi, şimdiye kadar girdiği savaşlar, kara kıtaya gidip hayatta kalmış sınırlı sayıda insandan bir tanesi olması ve bütün bunların yanında 100 yaşının üzerindeyken dahi inanılmaz derecede refleksleri ve çevikliği yüksek seviyede olması Netero'nun gerçekten de çok büyük artıları. Çünkü savaş tecrübesi ve deneyimi olarak belki de yaşamış en güçlü insan. Onun kadar fazla sayıda savaşa giren, bir aksiyona giren bir karakter ben şahsen olduğunu zannetmiyorum. Zira Netero %1 bile kazanma ihtimali olsa o savaşa giren bir karakter. Asla bir savaştan kaçmayan bir karakter. Ve bu yüzden de bu sebeplerden ötürü de hem animedeki insanlar için hem de biz izleyenler ve okuyanlar için Netero her zaman insanlığın temsilcisi, insanlığın zirvesinin temsilcisi olmuştur. Ve ben bu yüzden Netero'yu S sınıfına rahatlıkla, gönül rahatlığıyla gönderiyorum. Ve şimdi en alttan başlayarak üste doğru diğer karakterleri de sırayla göndereceğim. D sınıfında Gideon'un yanında bizim mafyaların avcılarından bir tanesi olarak gördüğümüz Rabbit Dog karakteri yer almakta. Hakkında çok fazla bir şey demeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Oldukça dandik ve güçsüz bir karakter. C sınıfına geldiğimiz zamansa bizim gök kubbe arasında karşımıza çıkan Castro'yu ben C sınıfına yer vermeyi tercih ettim. Hisoka'ya karşı gerçekten de bir noktaya kadar, bir yere kadar bizi şaşırtmayı, aynı zamanda Hisoka'yı da şaşırtmaya başarmıştı. Nen konusunda oldukça ortalamanın üzerinde bir tecrübesi ve deneyimi var. Aynı zamanda savaş tecrübesi olarak, bir dövüş tecrübesi olarak da bence gayet yerinde bir karakter. Ve bence C sınıfına gerçekten de uyan bir karakter. Daha yukarı çıkabilir mi emin değilim ama çıkarsa da en fazla C sınıfının en üst kısımlarına çıkabilir bence. Ve sonrasında ise bir kimera karıncası olan Ramot karakteri yer almakta. Nen bilen bir kimera karıncası Ramot ve bence Ramot da yine diğerleri gibi C sınıfında olmayı gerçekten hak eden bir karakter. Daha yukarıda olacağını ben zannetmiyorum. C sınıfı onun için gayet yeterli bir sınıf. Ve son olarak da C sınıfında yer verdiğim karakter ana karakterlerimize Gon ve Killua'ya Nen'i öğreten Wing-san. Şimdi bazı kişiler Wing'in C'de olması karşı çıkabilir. Çünkü Wing savaş anlamında, dövüş tecrübesi anlamında çok fazla bir şey göstermedi. Ne kadar iyi savaşabileceğini, dövüşebileceğini bilmiyoruz. Ancak Nen konusunda C, D ve E seviyesindeki herkesten daha bilgili. Daha fazla tecrübesi var, daha fazla Nen biliyor. Bütün bunların yanında ben Wing'in dövüş tecrübesi olarak da diğer karakterlerden fazla aşağı kalır yanı olmadığını düşünüyorum. Bu tamamen benim tahminim. Bu yüzden de Wing'i C sınıfına gönderiyorum. Ancak yine de dövüş konusunda ve diğer konuların toplamında Gotoh kadar da yeterince yeterli olmadığını düşünüyorum. Bu yüzden de C sınıfında kalmasının en doğrusu olduğunu düşünüyorum. Ve C sınıftaki karakterler de bu şekildeydi. B'ye geçtiğimiz zamansa karşımıza Palm çıkmakta. Palm ilk başta gözüktüğü zaman insan halindeyken gerçekten de çok da bir gücü olmayan, güç konusunda bir şey vaat etmeyen bir karakterdi. Ancak Kimera karıncası dönüşümünden sonra gerçekten fiziksel anlamda oldukça büyük bir güç kazandı. Ve bu da onu belki de C sınıfındaki herkesin üzerine çıkartmış durumda. Belki de diyorum çünkü tam olarak emin değilim. Ancak ben Palm'ın ucundan da kıyısından da olsa B sınıfına yerleşebileceğini düşünüyorum. Ve bir sonraki sıraya, yani A sırasına geçtiğimiz zamansa ben burada 3 karakteri de aynı anda yer vermek istiyorum. Zira bu 3 karakter de hayalet takımın karakterleri. Uvogin, Nobunaga ve Finks. Ben bu 3 karakteri kendi aralarında sıralamam gerekirse aynı saydığım gibi Uvogin, Nobunaga ve Finks olarak sıralarım. Ancak bu sıralama kişiden kişiye değişebilir. Kimine göre Nobunaga, kimine göre Finks diğerlerinden daha güçlü olabilir. Çünkü Finks'in saldırı potansiyel olarak daha fazla olduğu için daha üst sıralara koyan insanlar da olabilir. Ancak ben bir sıralama yapmak mecburiyetindeysem eğer bu şekilde sıralama yaparım. Zira biz savaş gücü olarak karşımıza çıkan, zira bizim hayalet takımda savaş gücü olarak karşımıza sürekli ölümüne kadar sürekli Uvogin çıkmıştı. Hep Uvogin'i mesela mafyalarla savaşırken, mafyaların avcılarıyla savaşırken sürekli Uvogin'i gördük. Bir savaş gücü olduğu zaman Uvogin her şeyi rahatlıkla yapabilecek bir karakterdi. Dolayısıyla ben Uvogin'in savaş konusunda diğerlerinden bir belki iki adım daha önde olduğunu düşünüyorum. Ve en nihayetinde S sınıfının son karakteri, yani bu listenin de son karakterine gelirsek eğer, Maha Zoldyck burada yer almakta. Ben Maha'yı S sınıfında Netero'nun yanına koyuyorum. Ancak Netero'nun önüne koymak konusunda birazcık çekimserim. Zira toplulukta birçok kişi Maha'yı Netero'dan daha yüksek seviyede görmekte. Ancak ben buna çok katılamıyorum. Bunun da birkaç tane sebebi var tabii ki de. Birincisi, biz Netero'nun daha güçsüz olduğunu söylenmesinin sebebi olan dövüşü biz kendimiz görmedik. Bu tamamen başka insanların anlatmasından ortaya çıkan bir sonuç. Çünkü Hunter x Hunter evreninde, Hunter x Hunter evreninde söylendiğine göre Maha ile dövüşüp hayatta kalabilen tek kişi Netero'ymuş. Ve bu yüzden Netero övülüyormuş. Aa, çok büyük bir iş yaptın, Maha'nın savaşından hayatta kaldın şeklinde bir övgü alıyormuş. Ancak ben bunun bir miktar yanıltıcı olabileceğini düşünmekteyim. Zira biz bu dövüşte kimin üstün olduğunu, kimin önde götürdüğünü, kimin geride kaldığını görmedik. Belki tamamen başa baş bir dövüş oldu. Belki Netero'nun üstünlüğü söz konusuydu. Belki de hiç ciddi bir dövüş bile olmadı. Belki tamamen dostane bir dövüştü. Bunu hiçbir şekilde bilmiyoruz. Ve ben bu yüzden de Maha ile Netero'yu şahsen çok kıyaslamayı sevmiyorum. Ve Netero ile Maha'yı S seviyede yan yana götürüp koyuyorum. Çok fazla bir kıyaslama yapmadan.
Ve burada rahatlıkla söyleyebileceğim bir şey varsa o da Netero ve Maha'nın Gon'u hariç tutarsak geri kalan bütün karakterlerden fersah fersah daha önde olduğudur. Gon'u hariç tutuyorum çünkü Gon ve bu karakterler arasında çok da fazla güç farkı olmayabilir. Yani en azından fersah fersah güç farkı olmayabilir. Diğerlerine göre Gon daha yakındadır. Ve evet, benim Hunter x Hunter'daki güçlendirici karakterler tier listim bu şekildeydi. Diğer videolarda diğer bütün Nen tipleriyle ilgili de aynı bu şekilde bir tierlist, bir sıralama videosu yapacağım. Bu videoları kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Ve aynı zamanda videonun başına bahsettiğim blog sayfamı da ziyaret etmek isterseniz tekrardan açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmındaki sabitlenmiş linkten sayfama bakabilirsiniz. Bu arada hem sayfa ile ilgili hem de bu video formatı ile ilgili bir görüş veya öneriniz varsa yorumlar kısmında benden paylaşmaktan çekinmeyin. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.